Bürgerfest'e gidiyoruz. Bilet alacağız buradan. Schatz, meine Geldbeutel, wo ist? Gib mir meine Geldbeutel. Hallo.
Zweimal bitte.
Was, gib mir meine Geldbeutel.
Ja, wenn ich ihn finde, dann schon.
Nicht finden, ne? Tövbe tövbe. Bitte schön. Bakın 9 euroymuş biletler. 9 euro buranın girişi arkadaşlar. Burası da Bürgerfest arkadaşlar. Şuradan burası da HiSTORiSCHE Festival. HiSTORiSCHE Festival'da.
Jo, das Bürgerfest, historisches Bürgerfest.
Yani burada tarihi unutturmamak için insanlara, orta çağı yaşatmak için insanlara bir yandan da telefonla çekim yapayım. Bir yandan da sizin için. Yani burada amaç insanlara bir şeyleri unutturmamak. Tarihlerini hatırlatmak. Yani şurada sabunlar var. 1 euro. Orta çağ kıyafetleri, orta çağ müzikleri, orta çağ takıları, çakıları, mumluklar, şamdanlıklar.
Burasını görüyorsunuz şöyle. Şunlar tahminime göre patates, Kartoffel.
Du bist reich, du bist schön, gestern hab ich dich gesehen und nun seh ich mich nach deinem süßen Munde. Augen sanft im Mondenschein, Rosenblätter würde ich streuen. Verse schenk ich dir aus tiefstem Herzensgrunde. Doch unerreichbar fern bist du auf ewig. Frommer Wunsch wird es sein, der mir fuhr ins Herz hinein. Und seitdem verfluch ich jede Stunde.
Abo. Da viele Leute. Da andere Seite gehen. Hadi da. Burası büyük bir yer. Evet, tahminimde doğruymuşum. O alüminyum sarılı şeylerde patates varmış. Öbür tarafta işte et tarzında. Na, schau mal. Ja, Schatz, du bist Amateur. Du mir fragen, kein Problem.
Aşağıda yine çadırlar var. Yine yiyecek yerleri var. Yine videoyla artık vallahi bu videoda nasıl olursa.
Da hätten wir jetzt noch was gesehen, wenn wir nun.
Aber hier ist letzte Jahr nicht gekommen, oder?
Wir waren hier noch nie.
Echt? Gördüğünüz gibi. İki kamerayla çekim yapıyorum şu anda. Bu iki kameranın videolarını aynı ekranda buluşturacağım sizinle. Bir tarafı sol tarafı çekerken bir tarafı da sağ tarafı çekiyor şu anda. İkiye böleceğim ekranı. Sağda ne var, solda ne var? Böyle bir öyle deneyeceğim. Artık bunları tecrübeyle, zamanla. Bakın gördüğünüz gibi orta çağ. Was ist los?
Lauf mal dann einmal so, oder? Alles mal anschauen.
Ya. Şöyle yürümeye başlayalım.
Stoße, ich fand total blöd.
Şehrin içinden geçen su işte arkadaşlar. Adamlar bir tane bakın burada festival var şu anda. Bu festival boyunca insanlar, binlerce insan geliyor buraya. Yani Augsburg'un nüfusu 280 bin ama buraya Münih'ten de insanlar geliyor, Ulm'den. Ama şöyle size göstereceğim bakın. Şurada bir akarsu var. Su akıyor bakın. Ulan arkadaş bir tane çöp olmaz mı içinde? Bir tane insan kalkıp da şunun içine şişe atmaz mı? Yani bir izmarit atmaz mı? Sonra ben Türkiye'yi kötülüyormuşum. Ulan ben ne kötüleyeceğim Türkiye'yi? Bogen.
Bogenschießen.
Bogenschießen. Şöyle göstereyim size. Şurada küçük bir 130 liralık köprümüz var. Bu köprüden 130 liraya geçiyoruz arkadaşlar karşı tarafa.
Das sind Tor, die Mausrennen.
Evet geçtik. 130'u verdik. İstanbul İzmir 2,5 saat. Burada da mezeler böyle küçük küçük çikolatalar, mukolatalar, fındıklar, bademler.
Pamuk şekeri 2 euroymuş. Şu çocukların elinde yediğinden 2 euroymuş onun. Fiyatları da söyleyeyim size. Bakın şu deriler 1 euroymuş. Şöyle. Tanesi. Bu Almanların meşhur pidesi. Böyle.
Der Traumfänger ist schön, schau mal.
Dize.
Ja, der ist sehr schön.
O zaman orta çağın çocuklar için oyuncakları işte. Sabrina gördüğünüz gibi anlıyor şakadan.
Hat die Hüs?
He?
Hat die Hüs? Pferde.
Und kein
Atlara bak, at gibi anasını satayım. Evet, gördüğünüz gibi Allah'ım ya Rabbim, turist gibiyim ya. Kamera bu tarafta, ben bu tarafta, Sabrina bu tarafta.
Bu tarafta?
Bu tarafta.
Ne?
Kamera ist diese Seite, Sabrina ist diese Seite. Und dann Handy ist diese Seite. Dann ich so wie Kameramarin.
Und dann so viel Arbeit. <laughs>
Kameraman. Evet, görüyorsunuz. Vallahi yemin ederim bunlar hep sizin için ha.
Da schätze ich schon mal ein neuer Hut für dich.
Evet. Evet. Kamera bu tarafı çekerken cep telefonuna da bu tarafı çekelim. Görüyorsunuz artık nasıl çalışıyorum. Bir tane daha kamera alacağım. Onu da kafamın üstüne 3 boyutlu çekeceğim. Aber da eine Kamera ist 360 Grad. Dann hier fertig.
Und dann schaust du aus wie Dofi.
Warum? Nicht? Evet, onu düşünebilirim arkadaşlar. Bir tane kamera tepeme. Ondan sonra her yeri seyredin ondan sonra. Nereyi istiyorsanız. Onu yapabilirim aslında. Gördüğünüz gibi burada da bir tane bira bahçesi. Şımıklade.
Guck mal die machen.
Hadi kukuli. Burada bir sürü takı var. Sabrina şumuklara bakıyor. Şurada da o zamanlardan kalma metal. Görüyorsunuz. Nenecikler şurada oturmuşlar.
Gezmeye devam ediyoruz. <laughs> Schatzi! Wie geht's, Schatzi?
Mir geht's gut.
Warte.
Ja. Hi. Servus, merhaba arkadaş.
Merhaba arkadaş, nasılsın? Wie geht's? Evet. Muti'nin yanından da çıktık şimdi. Muti benim bir bayan arkadaşım, Alman. City Galeri'de bir çorap dükkanında çalışıyordu. Orada tanışmıştık. Şimdi hemen döndüreyim. Devam edeyim size. Bakalım neler var daha. Evet, şöyle. Burası sıcak su herhalde. Ha. Aa, sıcak su olayını nasıl çözmüş adamlar bakın. Şöyle göstereyim. Şurada ateş yanıyor.
Ich glaube, das hat noch niemand geschafft.
Oh, im Vergleich zu heute Morgen ist das wirklich etwas mehr.
Ich warte drauf, bis ich eine ausgeht. Hey, wo ist es?
O zamanın orta çağındaki şey, ne onun adı siz söyleyin. İşte toplar. Sonra ne bileyim işte bu da jacuzzi herhalde tahminime göre. Tarihteki ilk bowling.